Başladık herhalde, değil mi? Tamam. Arkadaşlar merhabalar. Evet, insanlık tarihi boyunca büyük servetler, büyük sorunları çözen girişimcilerin arkadaşlar hep ellerinde birikmiş. Dikkat edin, çoğu zaman bu sorunlar ilk bakışta çok basit sorunlarmış gibi görünür. Oyunu basit oynar aslında. Zengin olan insanlar, gerçek manada servet sahibi olan insanlar. Ancak tabii basitliği görüp çözümü doğru şekilde hayata geçiren insanlar işte dünyayı değiştiriyorlar, değiştirmişler. Ve karşılığında olağanüstü kazançlar elde etmişler. Şimdi basit sorunlar dev çözümler. Yani basit sorunlara dev çözümler ya da küçük sorunlara, yok küçük demeyelim, basit sorunlara çok büyük çözümler sunmuşlar. Örnek her zaman benim videolarımda verdiğim Apple. Teknoloji hayatımızı kolaylaştırmalı düşüncesinden doğuyor, ortaya çıkıyor. İnsanlar kullanımı zor cihazlardan sıkılmış durumdaydı. Apple basit bir sorunu çözdü. Tek tuşla işte erişim, kolay arayüz, işte estetik tasarım tarzında bir duruş sergiledi. Sonuç trilyon dolarlık bir değere dönüştü. İşte başka örnek verelim, kadın giyim markaları mesela. Kadınlar hep aynı sorunu yaşamışlar. İşte hem rahat olayım hem de şık görünebileyim yani. Basit gibi görünen bu ihtiyaç devasa bir moda endüstrisini doğuruyor, ortaya çıkartıyor. Otel işte zincirleri, seyahat eden insanların tek isteği efendim güvenilir, temiz ve huzurlu bir konaklama. Yani bu basit ihtiyacı sistemli şekilde çözen kafa, akıl diyelim, milyar dolarlık zincirler, otel zincirleri haline dönüştüler daha sonra. Şimdi bu örnekler bize şunu gösteriyor. Çözdüğünüz sorunun büyüklüğü, e, e, çözdüğünüz sorunun büyüklüğü kazancınızın da büyüklüğünü belirliyor. Şimdi şeyde doğrudan satışta sorun çözme mantığına gelince arkadaşlar doğrudan satış özünde sorun çözme işidir. Yani insanların ürünlere, gelire, topluluğa veya yönlendirmeye dair ihtiyaçları vardır. Bu ihtiyaçları görür ve çözüm sunar. Eğer bugün kazancınız düşükse bunun anlamı şudur. Yani bu aslında çözdüğünüz sorunun da e, küçük bir sorun olduğu anlamına geliyor. Daha da önemlisi eğer kazancınız düşüyorsa, düşmeye devam ediyorsa o sorun artık başkaları tarafından çözülmüş demektir bana göre. Yani bunu anlamamız gerekiyor. Belki de daha modern yöntemlerle, belki de daha güçlü araçlarla bir şekilde bu çözülmüş başkaları tarafından. Yani artık sana ihtiyaç kalmamış olabilir. İşte bu yüzden geleceğin ihtiyaçlarını görmek çok çok kritik bir beceri.
Bugünün dünyasında insanların 3 tane büyük ihtiyacı var. Bir, yaşam kalitesi ihtiyacı. Yani insanlar ne bileyim sağlıklı, enerjik, efendim kaliteli bir hayat yaşamak istiyor. İki, finansal özgürlük. Sadece maaşla, sadece zaman para takasıyla yaşamak istemiyorlar. Ek gelir, pasif gelir ve çok daha hayatı özgür yaşayabilecekleri bir ortam arıyorlar. Üç, topluluk ve anlam. Yalnızlaşan bir dünyada yaşıyoruz ve yalnızlaşan bu dünyada güvenilir bir çevreye, bir takıma, bir aidiyet duygusuna ihtiyaç hissediyor insanoğlu. Doğrudan satış iş modeli işte bu saymış olduğum 3 ihtiyacı aynı anda, dikkat, aynı anda çözen ender modellerden birisi. Şimdi ürün boyutunda bir çözüm var. Yani günlük hayatı kolaylaştıran, yaşam kalitesini destekleyen ürünler sunuyor. İki, finansal boyutta bir çözüm var. Yani ek gelir imkanı veriyor. İsteyenler için güçlü bir kariyer yoluna dönüşebiliyor. Full time gelire dönüşebiliyor daha sonra. Üç, psikolojik boyutta çözüm. Yani insanlara topluluk duygusunu, bir yere ait olma duygusunu kazandırıyor. Eğitimler, kamplar, toplantılar yalnızlığı kırma etkisine sahip ve kişiyi de büyütme etkisine sahip. Bugünün dünyası arkadaşlar çok hızlı bir şekilde değişiyor ve hız giderek hızlanıyor. Dijitalleşme, yapay zeka, e-ticaret, abonelik ekonomisi. Eğer sen hala eski yöntemlerle eğer olaya bakıyorsan yarının sorunlarını göremezsin. Ve yarının sorunlarını göremeyen yarının zenginliklerinden pay alamaz. Doğrudan satış bu noktada geleceğin iş modeli olarak öne çıkan bir model bence. Çünkü klasik ticaretin maliyetlerini ortadan kaldıran bir yapı, bir endüstri. İnsanları global bir ticarete dahil ediyor ve internetin kaldıraç gücünü herkesin kullanımına bir şekilde açıyor. Toparlayacak olursak servet dediğimiz şey çözülen sorunun büyüklüğüyle çok çok alakalı. Zenginlik sattığınız ürünün değil, çözdüğünüz problemin büyüklüğünün karşılığı aslında. Doğrudan satışta da mesele sadece ürün göstermek ya da birini kayıt etmek değil. Esas mesele insanların gerçek ihtiyaçlarını keşfedip onları geleceğin çözümleriyle buluşturmak. Eğer bugün küçük düşünürsen, küçük sorunlar çözersen ve küçük tabii yani küçük sorunlar çözersen küçük kazanırsın. Ama eğer büyük düşünürsen, büyük sorunları keşfedersen dolayısıyla otomatik olarak büyük kazançlara ulaşırsın. Şunu unutmamak lazım. Bugünün kafasıyla olaya bakarsan eğer anlayamazsın. Geleceğin kafasıyla bakabilirsen eğer doğrudan satışa yaptığımız işin neden bu kadar güçlü olduğunu çok çok daha net bir şekilde görmene de bu yardımcı olur. Şeyle ilgili arkadaşlar videoyu Eğer faydalı bulduysanız beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Videoyu paylaşmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Aşağıda açıklamalar var. Yasal açıklama da var. Onu da yazdım. Onu da okuyun lütfen. Bunları kendim için istemiyorum. YouTube algoritması seni tanımaya çalışıyor. Yani bazı kanallar vardır ya, işte beğenin bizi, işte abone olun vesaire. Benim öyle bir derdim yok. Yani hangi kanallarda ne kadar vakit geçiriyorsun, hangi içeriklere ilgi duyuyorsun. Eğer buna benzer videolarda etkileşim kuruyorsan eğer, YouTube seni daha yakından tanıyor ve odağını dağıtacak içerikler yerine sana çok daha ilgili videolar önermeye başlıyor. Yani bu senin için iyi. Benim burada amacım dediğim gibi abone kasmak falan değil. Bildiklerimizi paylaşıyoruz. Dinlemek isteyen herkese de her zaman kapımız tabii ki açık. Yani biz de arkadaşlar bir zamanlar başkalarından çok şey öğrendik. Doğrudan satış işinde. Şimdi de öğrendiklerimizi paylaşma sırası bizde. Bu ne diyelim, tarihin diyelim. Herkes çünkü kendi dönemini yaşıyor. Tarih akışı içerisinde mevcut dönemin bizim üzerimize yüklemiş olduğu bir sorumluluk diye düşünüyorum açıkçası. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.